Sen siyahtın, ben beyaz.
Ken hengivine gul sornarine dema tu çuyi her roj li min şîne. Ken hengivine gul sornarine dema tu çuyi her roj li min şîne.
Bizim sevdamız böyle bir şeydi işte. Sonunda kavuşma imkanı olmayan bir masal. Sonucu ise meşhure sürüklenmiş hayaller gibiydi. Ne zaman bizden yanaydı ne de bu dünya denilen mekan. Biz birbirine en çok yakışan ama asla bir olamayan, aynı yürek sızısı ile kavrulan ama farklı diyarlara savrulan aşıklardık seninle. Bizim hikayemizin bir oluru yoktu be gülüm. Çünkü sen siyahtın, bense beyaz. Oysa biz birbirini en güzel anlatan renklerdik. Çok güzel günler, büyük bir aşk düşleyebilirdik. Ama biz en büyük zararı kendimize verip durduk. Senin en karanlık sayfalarını ben kendimce akladım. Benimse en ak sayfalarımı sen karanlığa buladın. Dünyalarımız öyle farklıydı ki bizim seninle. Bizden bir gökkuşağı olma ihtimali asla, asla olamazdı. Yan yanaydık, göz gözeydik ama asla birbirimizi tamamlayamadık. Çünkü sen siyahtın, ben beyaz.
Şev bûne çira te dil biriş xwera ezim bêkesim hewar bikim şkera. Şev bûne çira te dil biriş xwera ezim bêkesim hewar bikim şkera.
Bu dünyadaki her şey bize birazcık benziyordu aslında. Bizim sevdamızı anlatan siyah beyaz filmler vardı mesela. Ya da başka renkler asla uymayacak. Siyah beyaz çekilmiş, çizilmiş yollar uzuyordu dünya boyunca. Tıpkı hayatlarımız ve hayallerimiz gibi işte. Sen bensiz bir şeye benzemiyordum.
Bense sensiz bir anlam ifade etmiyordum. Seni bensiz kimse anlayamaz. Bana sensiz kimse bir anlam katamazdı. Aslında birbirimizi tamamlayan ama asla, asla bir olamayan renklerdik seninle. Çünkü sen siyahtın, bense beyaz. Ne yapalım be gülüm, ne yapalım? Kader böyle işte. Ne ben o kötü yazımızı aklayabildim, ne de sen bu kötü gidişatı karartabildin. Birbirine deliler gibi aşık iki sevdalıyken en ağır suçlarla yargılandık durduk. En kötü nazarlara geldik. Dedim ya, biz birbirine en uygun renklerdik ama bu dünyaya ayak uyduramadık be gülüm. Çünkü sen siyahtın, bense beyaz. Bizim hayatlarımız ise meçhul.
Şev bûne çira, te dil biriş xwe ra, ez im bêkesim, hewar bikim ji kê ra. Şev bûne çira, te dil biriş xwe ra, ez im bêkesim, hewar bikim ji kê ra. Şev bûne çira, te dil biriş xwe ra, ez im bêkesim.